Tekkeköylü bayanlardan oluşan 48 kişilik grup, gezi rehberinin Çanakkale'de yaşanan destan yazan askerlerimizin yaşadıklarını anlattıkları karşısında gözyaşlarını tutamadılar.
Gibi birçok yer bu bölgede. Ama gelen misafirler...
Çanakkale Eceabat'tan hareket eden grup, Kilitbahir, Namazgah Tabyası, Mecidiye Şehitliği ve Tabyası, Koca Seyit Heykeli, Şahindere Hastane Şehitliği, Çanakkale Şehitler Abidesi, Yahya Çavuş Şehitliği ve Anıtı, Ertuğrul Tabyası, Zığındere Hastane Şehitliği, Alçıtepe Anzak Koyu, 50. Alay Şehitliği, Conk Bayırı, Kemal Yeri gibi 1915 yılında destan yazan, kanlarıyla canlarıyla Çanakkale geçilmez dedirten askerlerimizin mücadele ettiği yerlere gezip gördüler. Bayanların ağzından dua eksilmedi. Her an, her şehitlikte, her adımda şehitler için bol bol dua okudular.
Burayı kaldır, bu tarafı. Orayı değil. Burayı. Böyle.
Şehitliğin üzerine örtülecek manevi yorganı gözyaşları içinde Çanakkale türküsünü söyleyerek taşıdılar. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, Çanakkale mesajında 18 Mart Çanakkale Zaferi aslında topyekün bir mücadelenin öyküsüdür. Türk ve dünya tarihine altın harflerle yazılmış bir destan vardır ki Çanakkale Destanı'dır adı. 250 bin vatan evladının gözlerini kırpmadan şehit olduğu, Türk tarihinde bir askeri ve siyasi başarı olmaktan öte inanç, azim ve yiğitlikle örülmüş bir destanın yaratılış tarihi, bir kahramanlık destanı olarak tarihin tozlu sayfalarına nakış nakış işlenmiştir dedi.